Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Nanny's World oynayacağız. Ne oluyor lan? Oğlum ne oluyor? Oyun yüklenmemiş mi lan? Yaktaya dolmuş. Heh, tamam. Gel geldi. Şu andaki hedefim şu. Nerede bu? Aşağı. Bunu geçebilirsem onu yapacağım. Çünkü onun özelliğini kullanarak ücretsiz 5 tane ikor kullanabiliyormuşum. Onu öğrendim. Ya niye kasıyor bu? Normalde kasmaması gerekiyor. Hayır ya, niye öyle oldu ya? Ulan şöyle, evet, önceden bozuk olduğundan dolayı. Başka da yok. Neyse. Ne yazıyor? Ben rekabetçi demeden girebiliyorum. Lan oyun çekiyor. Bence bu videoyu birazcık şey yapayım. Kısıtlayayım. Ama Hollanda'da Roblox yasaklandı mı? Niye böyle çöküyor bu? Normalde çökmemesi gerekiyor Hollanda'da da. Çünkü çok iyi iş yapıyor. Bir sunucuyu değiştireyim. Hayır yine mi ya? Yine aynısını yaptı. Neyse. Normalde böyle bir şey yapmazdı. Galiba Hollanda'da Roblox yasaklandı. Bilen varsa acaba söyleyebilir mi? Çünkü normalde asla bu yani ışık hızında giderdi normalde. Böyle gitmezdi. Ne oluyor ya? Işık hızında giderdi. Tam şöyle bak. Ne söyleyeyim? Şöyle bir kalem açayım. Oku. Bak şöyle hızlıca giderdi. Şöyle. Bak aşırı hızlı giderdi ama nedense şu anda şey hızmıyor. Niye böyle oldu anlamadım. Yani ışık hızında giderdi normalde de böyle yapmazdı hiç. Anlamadım gitti. Hayır, senin şarjında bir sıkıntı yok. Sıkıntı değil. Bunda bir de bazıları sormuş 250 gündür neredesin sen diyor. Benim bir sıkıntım oldu. Şarjıyla alakalı. O şarjıyla alakalı yapamadığım için şu anda bir şey yapamıyorum. O şarjı düzeltebilirsem eğer yapacağım. Söz veriyorum. Yani istediğiniz kadar yapabilirim. Ve şu anda ise ne yapayım belli değil. Şu anda bir karar, yani video çekmek için bir kararım yok da. Bu yüzden bir karar verebilir misiniz acaba? Yani video için bir öneri verebilir misiniz acaba? Söyleyebilir miyim? Evet.
Ama iyi ki Mobizen'e geçmemişim ya. Çünkü bunda ücretsiz çizebiliyorum, boş ver. Şunu bir kapatalım. Aa. Evet, arkaya çaldım mı diye soracak olanlar varsa tabii ki çalacağım. Başka ne yapabilirim? Şimdi oyunumuz patladığı için World War 2 çekeceğim. Yuppi. Çünkü ikisi de eşitlendi yani, ne yapayım? Bir yandan onu oyna, bir yandan onu oyna diyecektim de. Diğeri yüklenmedi. Diğeri çöktü. Bana ne aga ya? Boş ver. Oyun bu yani. Virüs olmasa bir şey demem yani. Direkt hayır derim. Silerim oyunu ya. Niye böyle bir şey istedi hiç anlamıyorum. Normalde diyecekler olur ya. Bu mal mı acaba? Niye bu kişisel verilerini veriyor diyecekler olur da. Var mı acaba? Ne alakası var aga ya? Ne oluyor ya? Normalde böyle değildi bu. Ne oldu buna? Neyse. Galiba birazcık güncelleme gerekiyor. Ben güncelleme yapmadım. Eğer arkadaşım biliyorsa söylerdi de yok, bilmiyorum ben. Bir bakayım. Ya bir değil. La o bende yok ya. Nereden yapıyorum? Yüklü diyor. Ha, varmış, tamam. Bulamadım ilk başta. Hayır. Oha, emoji cat. Oha, yarısını sildirtiyor. Bana ne? Lan oha. Kanka bu arada ben World War'da silebilirim. Bu ne? Ekran kaydedici ve siliyor. Şuna bak. Ben niye sileyim? Bu benim ekran kaydedicim. Hayır. Kanka ben bu arada sileceğim, haberin olsun. Çünkü yani bunu silemem ben ve bunu silemem. Bunda birazcık şey var ya. Mesela içi dolu bir şey var. Onlar gibi. Veya önlem veya garip bir şeyler var işte. Göstereyim ben size. Dur. Umarım bir şey çıkmaz. Telif yerim ya. Bakın ben buradan kanat yapıyorum böyle. Bakın. Ay, matematik bölümüne gittik. Bakın garip şeyleri buradan yapıyorum mesela. Yuvarlak kareleri böyle yapıyorum. Böyle böyle böyle.
Yani. Ve kanatları böyle, ağzı böyle yapıyorum. Yonca şeklini böyle yapıyorum. Evet, doğruyu böyle yapıyorum. Bazen. Ve kral tacını böyle yapıyorum. Yin yang şunları bunları falan böyle yapıyorum. Bunları yapıyorum. Bunu çok fazla kullanmıyorum da bazen kullanasım geliyor. Kullanıyorum da sonra siliyorum. Mesela yonak için özellikle bunu kullanıyorum. Yonak için bayağı güzel gözüküyor hem.
Sonra.
Ama şu aralar şunu çok kullanmaya var. Mesela şaşırdığında bunu kullanacağım artık böyle. Ay. Ya ne oluyor ya? Next'e girmiş.
Seks yaparsın geçer.
Yani bunu kullanmaya başlayacağım bu aralarda. Bunu.
Vicky, hep söylüyorum seninle sevişmeyeceğim.
Şunu da kullanabilirim de tek oluyor ya.
Neden?
Yeter. Bu yüzden o kişiyi izleyemiyorum. Burada da yok. Hı. Ne alakası var lan?
Merhaba, ben yeni çaylağım. Çok özür dilerim.
İşte.
Ya hayır hayır, bir şey yok.
Ben bu yüzden silmem aga ben bunu.
Ben Travis Montgomery.
Bir şey bakacağım. Keşke izlemeseydim. Çık çık. Bir daha bakmayacağım. <laughs> Bir daha bakmayacağım, hayır. Baktığıma pişman oldum şu anda.
Merhaba Mike.
Zaten siz bunu... Ay nerede bu? Bunu biliyorsunuz zaten. Ben buradan çekiyorum videomu. O yüzden çok fazla istedi bu aralar.
Selam.
Zaten şu fırça için bayağı para lazım. Para istiyor benden. Ben yapmam ben.
İki gün seni canından
Silerim, haberin olsun. Zaten gözünüzün önünde sileceğim.
ne kadar vaktimiz kaldığını anlatmıştım.
Sileyim lan. Anket kuracağım, ona göre silerim bak.
Kendimi bilmiyordum.
Şu bak. Gerçekten isteyen olursa bak şunu silmek zorunda kalacağım.
Keyif almaya çalışmam gerektiğini söylemiştim.
Yani bak bir daha video atamam. Video atamam. Tamam mı?
Gidecek diye endişelendim.
Ve güzel videolar çekemem. Öyle düşünün.
Tabii ki haklı.
Yani. İki kere düşün aga.
Yapamamıştı. Sonra sinirlendi. Ve dedi ki Travis, evet, bu hafta bitecek.
Bak şuradakilerden mem.
Ama bu artık bizim.
Yani buradaki videolar kalacak, eski videolar, ama burada yeni video çekilmeyecek.
Kanımızda, kalbimizde ve kemiklerimizde. Bu artık sonsuza kadar bizim.
Bu olursa eğer, ama bu olmazsa bu olur.
Vay.
Veya bununla daha güzel video yapabilirim.
Seyirsi.
Yani senin kadar ben güzel video çekmeyeyim mi yoksa asla video çekmemek mi? Uzun video yoksa çekemem. Bunun yüzünden çekemem yani. Böyle söyleyeyim. Ve başka oyunum olmaz, haberin olsun. Bozuldu zaten.
Sen
İki kararım var. Zaten ankete de yazacağım.
ve marketler gerçekten sulara gömüldü.
Nerede? Şurası. Anket.
Ama haklıydı.
İkisi de daima aklımda, kalbimde ve kemiklerimde olacak.
Ay. Tövbe.
Sonuna kafayı takmayı bıraksam iyi olacak.
Ay. Attım. Tamam. Neyi sileceğim diye soracaklar olacak ama burayı görünce anlayacaksınız. Oha oğlum, bu nasıl bir hile lan? Bu ne be?
Like and subscribe.
Siktir. Evet, videoyu kapatayım. Şimdi anlamayanlar olacak. Bu videoyu göremeyecekler olan. Bu yüzden. Oğlum 18 aboneye ne kadar geçtik lan? Ve burada. <laughs> Bana bakın dedim. Eşit bunlar. Evet, ilk buydu. Ve ben bunu burada gördüm. İlk gördüğüm zaman böyle. Dur lan bunu. Gerçekten. O yüzden. Bu yüzden. Hayır ya, özel şeyimi görmüşler. <laughs> Onu normalde kapatacak ya açacaktım da. Bu ne lan?
World players.
Allah. Evet, bu arada Deniz böyle çok fazla baskın attım. Haberiniz olsun. Daha ta şeyi bile açamadım ya. Şu burayı açtım yanlışlıkla. Açmaz olaydım ya. Zaten koştuğunda sanki yürüyor amına koyayım. Ve koştuğunda yürüdüğünde sanki şey olmuş. Neydi? Yürüdüğünde sanki şey. Kaplumbağa bayağı bildiğin ya. Bir de abi onun şeyini yapmak çok zor. Neydi onun ismi? Bir tane makine oluyor oyunda. Onu yapmaya çalışıyorsun ama onu da yapmak imkansız yani. Bir de özellikle o sarıya getirmek imkansız bir de. Neyse. Vallahi billahi yapma diyor ama ben ne yapayım aga, çok zor. Ne yapayım? Neyse, kapatacağım artık.
Arkadaşlar 500 bin abone olduk.
Ne oluyor ya?
Hep
Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor?